Evet arkadaşlar, bir dakika bir bilgi serisine devam ediyoruz. Şimdi toprak katmanları deyince dört ana katmanımız var. A katmanı ki daha çok yıkanma katıdır. Bitkilerin işte tarımın yapıldığı katman. B katı e, özellikle A horizonunda yıkanan malzemelerin biriktiği katmandır. Birikme katı. C katı ayrışmanın yeni başladığı katman. D katı da ana katman olarak dikkate alınır. Bunun yanında özellikle sorularda e, şuna dikkat etmek gerekiyor. Zonal, intrazonal, azonal topraklar var. Zonal topraklar yerli toprak. Azonal topraklar taşınmış topraklar ki taşınmış topraklarda özellikle katmanlaşma görülmez. Yani şu dört katmanın hepsini göremezsiniz. İşte bu tür sorularda özellikle deltaların olduğu yerler sizin için önemli olacak. Çünkü delta ovalarında topraklarda katmanlaşma ya da horizonlaşma görülmez. Böyle bir soru sorduğunda siz zonal toprakları değil daha çok azonal toprakları almalısınız. Bunu da hatırlatmış olalım.